Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etimek tatlısı yapacağım. Öncelikle malzemelerimiz 1 paket etimek, 1 su bardağı şeker, 1 litre süt, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı da nişasta kullanacağız. Şerbetimiz için 2 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı da su kullanacağız. Öncelikle şerbetimizi yapacağız. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Şekerimizi tenceremize ilave ediyoruz. Daha sonra suyumuzu da ekleyip ocağımızın altını açacağız. Şekerimiz kaynayıp kıvam alana kadar kaynatacağız. Şerbetim kaynayıp kıvamını aldı. Ocağımın altını kapattım. İlk sıcağı çıkana kadar bekliyorum. Şerbetimin ilk sıcağı çıkana kadar etimeklerimi dikdörtgen borcamımın içerisine diziyorum. Şerbetimin ilk sıcağı çıktı ve şerbetimi etimeklerimin üzerine gezdiriyorum. Şerbetimi etimeklerimin üzerine döktüm ve etimeklerimi dinlenmeye bırakıyorum. Muhallebimin yapımına geçebilirim. Öncelikle tenceremi ocağıma alıyorum ve 1 litre sütümü tencereme ilave ediyorum. Daha sonra 1 su bardağı şekerimi, 3 yemek kaşığı unumu ve 3 yemek kaşığı da nişastamı ilave ediyorum. Ocağımın altını açıyorum. Muhallebim kıvam alana kadar karıştırıyorum. Muhallebim kaynayıp kıvamını aldı. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağımı ve 1 paket vanilyamı ilave edip tekrardan karıştırıyorum. Tereyağım eriyene kadar. Muhallebimin ilk sıcağı çıktıktan sonra etimeklerimin üzerine dökeceğim. Muhallebimin ilk sıcağı çıktı ve muhallebimi etimeklerimin üzerine döküyorum. Ve spatula yardımıyla muhallebimi yayıyorum. 2 saat kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Üzeri için 1 su bardağı soğuk süt ve 1 poşet krem şantiyi mikser yardımıyla çırpıyoruz. 2 saat buzdolabında dinlendirmiş olduğum etimek tatlımı üzerine çırpmış olduğum krem şantimi alıyorum.
Ve güzelce tatlının üzerine yayıyorum. Krem şantimi de sürdükten sonra vaktiniz varsa bir saat kadar daha buzdolabında dinlendirip dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Etimek tatlımız hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.